Anne, anneciğim.
<laughs>
Anne, çocuk gibiyim bu gece. Beni ayıplama ne olur.
Seni ilk defa böyle görüyorum. Mutluysan içim rahat olacak yavrum.
Biliyor musun anne, yarın gidiyor. Bir daha dönmemek üzere gidiyor.
Anne, hastalanıyorum galiba.
Tayfun ateşler içinde sizi sayıklıyor.
Ne dediniz?
Ay, anneciğim, babam, babam yok mu?
Biraz gayret yavrum, doktor da neredeyse gelir canım.
Baba.
Hey delikanlı! Aç bakalım gözlerini.
Baba, babacığım. Anne, hiç iyi değilim. Sizi bir arada görmezsem korkuyorum. Ne olur hep yanımda olun ikiniz de.
Sana söz veriyorum şövalye, birbirimizden hiç ayrılmayacağız.
Doktor geldi.
Allah'ım, oğlumu bana bağışla. Çektiğim dertleri, acıyı, bana verdiğin sakatlığı, her şeyi, her şeyi ancak oğlumun yanında unutuyorum. Bağışla onu bana.
Duaların kabul edildi. Tayfun'un ateşi düştü. Allah'tan başka bir şey isteyebilirsin.
Verir mi dersin?
İstemesini bilirsen. Ne istedin?
Verirse anlarsın.